Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugünkü durağımız Başakşehir Güvercintepe'de bulunan Doktor Cemal Saitoğlu'nun yanındayız. Cemal Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler sizler.
Teşekkür ederiz efendim. Bizlerdeyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz efendim?
Evet, ben e, seksen üç senesinde Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Ondan sonra çocuk ihtisasını yaptım. E, dört senede kardiyoloji, Haseki kardiyolojide ihtisas yaptım. E, sonra değişik ülkelerde, Libya, sonra Hırvatistan, Filistin'de çalıştım. E, iki bin e, yok, bin dokuz yüz seksenden beri dokuz,
bin dokuz yüz seksenden beri aktif şekilde bölgede görev yapıyorsunuz o zaman.
evet, evet, yani böyle özel bir, çok büyük poliklinik vardı benim.
Hı hı.
Ben yurt dışında çok işlerim olduğu için e, muayenehane çevirdim.
Kapattım.
Kapatmadım, muayenehane çevirdim. E, çünkü poliklinik olduğu zaman yurt dışına gidemezdim fazla. Onun için çevirdik muayenehaneye.
Şu anda aktif şekilde buradaki...
Aktif şekilde çalışıyoruz. En çok çocuk hastalıkları özellikle. Çünkü onun ihtisasını yaptım çok güzel bir şekilde. Ee, ondan sonra Haseki dediğim gibi Haseki kardiyolojide dört sene kardiyoloji ihtisasını yaptım. Ee, nöroloji ihtisasını yaptım.
Hı hı.
Ee, Nedim Zembilci'nin
Çalışma saatlerimiz nedir efendim? Çalışma saatlerimiz nedir?
yani sabah dokuzdan akşam sekize kadar.
Akşam sekize kadar aktif şekilde hizmet veriyorsunuz. Peki kaç personel hizmet veriyoruz? Yani başka doktor hocamız var mı?
Yok, başka doktor yok. Ben zaten böyle hani emekli olduğum için geliyorum böyle zaman geçsin diye.
Tek siz bakıyorsunuz.
Bir de çok birikim var bende, millet faydalansın diye.
Hı hı.
Yoksa böyle hani para amaçlı çalışmıyorum. Para kazanmak için çalışmıyorum.
Para için çalışmıyorsunuz yani, anlıyorum.
İhtiyacım da yok.
Peki hizmet verdiğimiz bölge sadece burasıyla mı sınırlı? Yani Güvercintepe'yle mi sınırlı?
Genellikle buradayım.
Teşekkür ediyorum ben nazik davetinizden ötürü.
Yani millet için, vatan millet Sakarya genellikle <laughs> yapıyoruz yani.
Evet, teşekkür ederim. Peki. Efendim bir programımızın daha sonuna geldik. Sözü tekrardan e, merkez stüdyolarına bırakıyorum. Cemal Saitoğlu'ndan herkese mutlu, sağlıklı günler. Hoşça kalın. Siz de el sallayın efendim. Hoşça kalın.